Gerçekten çok çok önemli, birbirinden değerli şeyler söylendi. Tanıtım filminde bir şey söylendi. Dendi ki, Marble, İzmir Marble Fuarı sektörü ve sektör de Marble'ı büyüttü. Şimdi burada ben tabii İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak İZFAŞ ailesiyle beraber Türkiye'nin en önemli fuarlarından, organizasyonlarından biri olan bu fuara ev sahipliği yapmaktan büyük onur duyuyorum. Arkadaşlarımız da aylardır değerli başkanlarımızla birlikte defalarca bir araya gelerek ben de takip etmeye çalıştım. Bu fuarın en iyi şekilde yapılması için çaba gösterdiler. 30 yıldır, 30. kez yapılan bu fuar, sektör temsilcileri dışında değeri bence yeterince anlaşılamamış bir fuar. İzmir için değeri, Türkiye için değeri, Türkiye'nin ihracatı için, Türkiye'nin aslında lokomotif sektörlerinden biri olarak burada sağlanan başarı açısından değeri anlaşılan o ki tam anlatılamamış durumda. Yani dışarıdaki insanlar burada ne kadar önemli bir organizasyonun gerçekleştiğini tam fark edemiyorlar. Bu nedenle arkadaşlarımıza bir süredir bunu söylüyorum. Bizim Marble'ı daha iyi tanıtmaya çalışmamız lazım. Ve tabii doğal taşla ben de tabii belediye başkanı olduktan sonra bu bilgilere detaylı ulaştıkça anlıyorum ki dünyanın doğal taş kaynaklarının neredeyse 1/3'ü diye bilgi verdiler bana, sahip olan bir ülke olarak Türkiye'nin çok daha fazla sahiplenmesi gereken üretiminde, işte tasarım kısmında ve ihracatında çok daha fazla desteklemesi gereken bir sektör. Bunu da anlıyorum. Bu nedenlerle bu fuarın anlamı çok büyük, çok çok önemli. İzmir, hepinizin bildiği gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İktisat Kongresi'ni yaparak ticaret anlamında özel görevler verdiği bir şehir. Daha sonra Enternasyonel Fuar, bu sene 94.sünü gerçekleştireceğiz. İzmir'de yapılmaya başlanmıştı ve o dönemden bu döneme Türkiye'nin ihracatta ve ticarette dışarıya açılan penceresi olarak görünen bir şehir. O nedenle biz bu rollerin gereğini yerine getirmek için şehir olarak tüm dinamiklerimizle çok daha fazla çalışmalıyız ve Bu çok değerli fuar alanında gerçekleştirilen tüm fuarların çok daha verimli geçmesi için, başarılı geçmesi için Türkiye'de kiminle nasıl bir ilişki kurmamız, nasıl bir iletişim içinde olmamız gerekiyorsa onu da yapmalıyız mutlaka. Ben gerçekten İzmir Ticaret Odamıza, Sanayi Odamıza, borsamıza, Ege İhracatçılar Birliklerimize, burada düzenlenen fuarlara, bütün fuarlara ayrı ayrı çok özel destekler verdikleri için huzurlarınıza tekrar yürekten teşekkür etmek isterim. Şehrimiz için, ülkemiz için çok değerli bir katkı sağlıyorlar. Bunun da ilgili herkes tarafınca fark edildiğine eminim. Ben vatandaşlar adına, beni belediye başkanı yapan vatandaşlar adına sizlere teşekkür ediyorum. Sizleri bilen biliyor. Ve tabii Denizli'den gelen değerli başkanlarım, Denizli'nin ihracata sağladığı katkıyı biraz önce anlattılar. Bizim komşu ilimiz, göz bebeğimiz Denizli'nin de buradaki fuarlara katkısını biliyorum. Eğer sorunları birbirimizi anlayacak şekilde konuşabilirsek, her türlü bunu özellikle vurgulamak isterim. Siyasi çıkarın üzerine çıkarak, ülkenin menfaatini her şeyin önünde tutarak, birlik beraberlik içerisinde mücadele etmeyi başarabilirsek, her şeyi çok daha iyiye götürebiliriz. Siyasetin amacı zaten şey değil mi? Ülkeyi geliştirmek, insanlarımızın refahını artırmak değil mi? Bunun için çalışan, üreten, iyi bir şeyler yapmaya çalışan kim varsa onun hangi şehirden olduğuna bakmadan, hangi siyasi görüşten olduğuna bakmadan, bilmem ona yakınmış, buna yakınmış falan gibi anlamsız, saçma sapan tartışmaların içerisine girmeden bu milletin ve bu ülkenin daha iyi noktalara gelmesi için çalışmamız, işbirliği yapmamız gerekiyor. Temsil ettiğim her türlü değer adına, parti kimliğimi de söyleyebilirsiniz, şehirli İzmir'in belediye başkanı olarak da söyleyebilirsiniz. Bu ülkenin yetiştirdiği bir doktor olarak da beni sadece tanımlayabilirsiniz. Her türlü sıfatımla benim çizdiğim çerçeve bu ve herkese yaptığım çağrı bu. Dünyada ekonomi bu kadar sıkıntılıyken, Türkiye'nin içinde bulunduğu sıkıntılar, darlıklar bu kadar ortadayken, İhracatla ilgili herkesin bağır bağır bağırdığı, işte kur politikası başta olmak üzere ihracatı destekleyecek her türlü adımın neden bilmiyorum atılmasının bu kadar zor olduğu bugünlerde En çok ihtiyacımız olan şey kendi ulusumuzun, kendi ülkemizin menfaatini her şeyin üzerinde tutarak sektörleri temsil eden insanlara, ama demin konuşmalarda söylendi, bütüncül de bakarak aynı zamanda destek olmak. Destek olacağız ki insanlarımız iş bulsun, bu ülkeye para girsin, o para insanlarımıza zenginlik olarak tekrar geri dönsün. Ben yatırım için yürekten çaba gösteren genç insanları ya da yılların emektarı pek çok insanı tanıyorum bulunduğum konumda. İçim acıyor bazen. Biz bir şey yapmak istiyoruz diyorlar ama maalesef istedikleri desteği bir türlü göremiyorlar. Bir yerlerde hata yaptığımız çok açık. Türkiye'nin ne üretimini ne ihracatını bu şekilde sıkıntıya sokmanın hiçbir anlamı yok. Kimsenin de bunu yapmaya hakkı yok. Türkiye fakir insanların değil, insani şartlara sahip olarak yaşayacak refah içerisindeki insanların ülkesi olması lazım. Yani bunların Marble'la ne ilgisi var demeyin, hepsi birbirine bağlı şeyler. Bu fuar 30. Marble Doğaltaş Fuarı gerçekleşirken ben katılımcıların, sektör temsilcilerinin neler beklediğini, nelerden şikayet ettiğini defalarca dinlediğim için ve diğer fuarlardan da tabii biliyorum biraz, anlıyorum ki bizim yatırımcı, üretici, ihracatçı, istihdam sağlayan insanlarla ilişkilerimizde çok eksiklerimiz var kamu yöneticileri olarak. Bunu bir öz eleştiri gibi söylediğimi düşünün ama muhatap almak isteyen, bunu kendini muhatap gören herkese de bunu söylediğimi, temsil ettiğim konum gereği halkın adına bunu söylemek zorunda olduğumu söylediğim için söylediğimi de bilin lütfen. Türkiye'nin doğal taşları kendiliğinden, doğalında zaten dünyanın markası. Türkiye'de çıkan doğal taşlar renkleriyle ve desenleriyle eşi benzeri olmayan şeyler. Hak ettikleri değeri bulmuş değiller. Bir nedeni biz pazarlamayı bilmiyoruz. İkinci bir nedeni işlenmesiyle ilgili sorun var. Bu fuara herkes sahip çıkmak zorunda. Bu fuarın inşallah 50.si de yapılsın, 100.sü de yapılsın. Herkes sahip çıkmak zorunda çünkü tekrar söylüyorum, Türkiye'de bu kadar değerli bir fuar olduğunu düşünmüyorum. Ve önü açık. Bugün 2 milyar dolarlık ihracatı olduğunu söylüyor başkanımız Türkiye'nin doğal taş alanında. Bunun 5 milyar dolara çıkmaması için hiçbir neden olmadığını düşünüyorum. Yeter ki katma değerini de artırarak bu işin pazarlamasını yapabilelim. Ve bunu başarabileceğimize de inanıyorum.
Bu yolda hepimizin çalışmaya devam edeceğini, asla ülkemizin gelişmesiyle ilgili o mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi tekrar söylemek isterim. Fuara katılan herkese çok teşekkürler. 75 ülkeden 300'den fazla alım heyetinin başvurduğu, 1000'den fazla katılımcının olduğu muhteşem bir fuar. İnşallah zor şartlarda olduğu için biraz sıkıntı var ama yine her şeye rağmen beklenilen başarının üzerine çıkar. Beklenilen satışların üzerine çıkılır ki yürekten inanıyorum bunun olacağına. Ve önümüzdeki yıla daha iyi olmak için, daha fazlasını yapabilmek için neler yaparız diye bunu konuşarak 31.sinde gerçekleştiririz Allah'ın izniyle.
Ülkemiz yaklaşık 50 milyar ton doğal taş potansiyeli ve 650'den fazla farklı renk ve desene sahip mermer çeşidiyle küresel pazarda güçlü bir oyuncu konumunda olup sektördeki etkinliğini de her geçen gün daha da artırmaktadır. Estetik ve kalite açısından fark yaratan mermerlerimizle global pazarda güçlü bir konuma sahibiz. Dünya doğal taş rezervlerinin yaklaşık %40'ı ülkemizdedir. Bu büyük potansiyel yalnızca ham madde açısından değil, aynı zamanda işlenmiş ürünler ve doğal taş teknolojilerinde de ülkemizi ön sıralara taşımaktadır. Günümüzde doğal taş sektörü artık sadece ocaktan çıkarılan bloklarla değil, bu taşların işlenmesi, tasarımı, dijital takibi, kalite kontrolü ve sürdürülebilir üretim yöntemleriyle bütüncül bir yapıya kavuşmuştur. Doğal taş teknolojilerindeki gelişmeler sayesinde artık daha az atıkla, daha yüksek verimle ve daha çevreci yöntemlerle üretim yapılabilmektedir. Otomasyon sistemleri, ileri seviye kesim teknolojileri, yapay zeka destekli kalite kontrol mekanizmaları ve sürdürülebilir taş işleme yöntemleri sektörümüze çağ atlatmaktadır. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı olarak bu dönüşümün farkındayız ve destekçisiyiz. Sektörümüzün Teknolojiye entegre olmasını teşvik ediyor, dijitalleşme odaklı projeleri destekliyoruz. Sektörümüzün kalkınmasına, Türkiye ekonomisinin büyümesine ve global ticaretin gelişmesine katkı sağlayan bu önemli fuarın katılımcılarımız için yeni işbirlikleri, güçlü ticari bağlantılar ve önemli fırsatlar yaratacağına olan inancımı da ifade etmek istiyorum. Her geçen yıl daha da güçlenen Türk doğal taş sektörü, dünya pazarında hak ettiği yeri almaya devam edecektir. Fuarımız yalnızca ürünlerin değil, teknolojilerinin de sergilendiği, bilgi ve deneyim paylaşımının yapıldığı çok önemli bir platformdur. Bu fuarın sektördeki yeniliklerin tanıtılması ve yeni işbirliklerinin kurulması açısından verimli geçmesini temenni ediyorum. Bu anlamlı organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Ve kooperatiflerimizin aramızda bulunan değerli başkanları, kıymetli temsilcileri, özel sektörümüzün çok değerli temsilcileri, değerli bürokratlarımız. Bununla birlikte 7. Değişik Doğal Taş Tasarım Yarışmamız da düzenleniyor olacak. Ve evet, kurdelemiz hazırlandı artık, makaslar da hazırsa. 30. Marble İzmir, İzmir'imiz ve ülkemiz için hayırlı ve uğurlu olsun diliyoruz efendim. Bu güzel, bu değerli töreni bizlerle birlikte daha anlamlı kıldığı için herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Nice güzel açılışlarımızda sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle.
Gördüğünüz gibi hepsi aynı boyutta olan modüllerden oluşuyor. Üstünde de bir ahşap parça geliyor.
Allah razı olsun. Bir fotoğraf alalım mı?